Sevgili dostum merhaba. E, bu video karşına ne zaman çıktıysa bil ki şu an hayatını e, büyük ölçüde meşgul eden o sorunun her neyse artık çözümlenme zamanı gelmiş. Bu güzel bir müjde. E, ama şimdi bu sorunu neden yaşadığını anlatacağım. Sonra arkasından da birlikte bunun şifa çalışmasını yapacağız seninle birlikte. Bana katılmanı istiyorum şimdi. Şimdi düşün, hayatında seni en çok e, meşgul eden sorun ne? Maddi bolluğun bereketini belki kazanamamak, belki sevgiyi alamamak, belki sevgiyi verememek ya da sevildiğini, istendiğini hissedememek olabilir. Sorunun her neyse, e, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi. Ya da sadece odur bilemeyeceğim. Kişinin potansiyeline göre çünkü yaşadığı travmalar değişiyor. E, hayata göre herkesin parmak izi kadar e, sevgi çeşidi var demiş Mevlana. İşte parmak izi çeşidi kadar da dünya var. E, yaşanmışlıklar var. Herkesin e, yaşadığı travmalar vesaire farklı. E, senin de büyük ihtimalle en büyük sebebi de e, onu affedememek. E, atıyorum aşk ve ilişkilerle ilgili bir problemin varsa e, aileden birini affedememek, anne ya da babayı affedememek olabilir. Veyahut da eski aşkını affedememek olabilir. Veyahut da maddi bolluğun bereketini kazanamıyorsan yine affedemediğin birileri var. Ee, belki biraz zor olacak onu affetmek. Şimdi çalışmasını yapacağız seninle birlikte. Ama şöyle düşün, gereksiz bir yük var, bir çuval var sırtında ve artık belin ağrıyor. Onu bırakma zamanın geldi. Ee, ve bu kızgın olduğun, belki de kırgın olduğun bir insana işte telefon açmak zorunda değilsin, karşılıklı görüşmek zorunda değilsin, yüzüne seni affediyorum e, demek zorunda da değilsin. Sadece sen bil, içten, dudaktan da değil, yani e, yalandan dilden de değil. Gerçekten içtenlikle e, affetmen gerekiyor. E, affetmen gerekiyor. <laughs> Sırtını ağrıtan bu çuvalı artık yavaş yavaş yerine bırakıyorsun. Tamam mı? <laughs> Sakince yerine bırak o elindekini. <laughs> Şimdi benimle birlikte gözlerini kapat. Yani yüzde yüz affetmek zorunda değilsin ilk çalışmada. Bir on üstünden kaç affettin diye de hani bir ruha da soracağız birazdan. Sadece niyet et en azından. Ee, bir enerjiye gir. Olabildiğin kadar da kendini aç. Ee, bu senin kendi özgürlüğün için aslında. Bu önündeki nasiplerini e, alabilmen için, görebilmen için. Hani bu, bu, bunu kendin için yapacaksın. Onun için yapmayacaksın. Ve onun birazcık bencilce düşün istiyorsan. Hani bir giriş noktanın olması gerekiyor çünkü enerjinin açılması için. Biraz bencilce düşün madem öyle ve enerjiye kendini aç. Gözlerini kapat. E, kalbine odaklan, kendine odaklan senden rica ediyorum. E, derin bir diyafram nefesi istiyorum. Diyafram nefesi alırken burnumuzdan nefes alıyoruz ve karnımızı <laughs> karnımızı şişiriyoruz. Olabildiği kadar, sadece yapabildiğin kadar e, yapman yeterlidir. E, gözlerini kapat.
Anda kalmaya çalış. Sesime odaklan, senden rica ediyorum. Burnundan derin bir nefes al. Karnını şişir, şişir, şişir ve yavaşça bırak. Gözlerin kapalı. Aldığın her nefeste biraz daha rahatlıyorsun, biraz daha gevşiyorsun. Omuzlarını rahatlat, boynunu rahatlat, kendini kasma. Şimdi hayatında o seni en çok meşgul eden problemi bir düşün, bir bul onu. Ve o konunun hemen şimdi şifalanmasına niyet et içinden. Sıkıntın her neyse ona odaklan ve onun hemen şimdi şifalanmasına niyet et. İçinden sessizce niyetini al. Şu, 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 şu sorunumun hemen şimdi yapacağım çalışmayla birlikte şifalanmasına niyet ediyorum. Bu çalışmada bana yardım etmesi için Allah'tan ya da e, inancın her neyse, İsa'ya inanıyorsan İsa, evrene inanıyorsan evren, bilime inanıyorsan bilim, hiç fark etmez neye inanıyorsan. Meleklere inanıyorsan melekler olabilir. E, ben Allah'tan diyorum, sen kendi inancını kat. E, Allah'tan gelen güzel şifa enerjileriyle arınmasına ve şifalanmasına niyet ediyorum. Aldığım her nefeste biraz daha gevşiyorum, biraz daha rahatlıyorum. Verdiğim her nefeste tüm travma ve blokajlarım, önümdeki tüm negatif düğümler çözülüyor. Evet. Şimdi o affedemediğiniz kişiyi gözünüzde canlandırın. Olduğu kadar. <laughs> Sinirlenmemeye çalışın. Kızmamaya çalışın. Ama çok da fazla duygularınızı hapsetmeyin. Onu karşınıza aldınız. Ne söylemek istiyorsun ona söyle. Küfür etmek istiyorsan küfret. İçinde kalan, ona söylediğin anlamadığı veyahut da söyleyemediğin ne kadar duygu varsa hepsini şimdi ona söyle. Karşında olduğunu düşün. Hemen karşında. Söyle ona, gözlerin kapalı, kalbinden söyle. İstiyorsan sesli olarak da söyleyebilirsin. Kimse yok şu an yanında, kimse duymaz nasılsa, ben de duymam. <laughs> Bu çalışmaya katılanlar da duymaz. Sadece sen duyacaksın ve rahatlayacaksın. O, orada sıkışmış bir enerji var. Ee, seni rahatsız eden, ilerlemeni engelleyen bir şey var orada.
Onu sağaltmanı istiyorum senden. Affedemediğin ya da kızgın olduğun kimse şu an karşına alıyorsun. Hayalinde, imgende, hissinde, karşında varmış gibi düşün ve ne varsa söyle. O da dinliyor seni zaten. Merak etme. Enerji boşa çıkmaz asla. Sağalt. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Biraz sakinle. Son, eğer aklına takılan başka şeyler varsa onları da söyle ona. Çok da fazla hani herkesin bildiği, onun bildiği, senin bildiği. Ee, işte sen e, çok fazla şeylere, e, detaya da girmene gerek yok. Beni kırdın, beni üzdün. Bana bunu yapmaya hakkın yoktu. Ve şimdi kendine odaklan. O karşında dursun. Yanında duruyor, karşında duruyor. Söyleyeceklerini de söyledin. Ama bir şeyler ekleyeceğiz şimdi. İkimiz birlikte, sen ve ben. <laughs> Birlikte bir şeyler daha eklememiz gerekiyor. Ona söylemen gereken hala bir şey daha var. Ee, onu da şimdi ben sana söyleyeceğim. Sen de tekrar et. Ben kendi hayatıma odaklanıyorum. Kendi hayatıma dönüyorum. Ve seni de kendi hayatına uğurluyorum. Seni içtenlikle affediyorum. Evet, belki şu an inanmadım kendi söylediğine ama devam et. Seni içtenlikle affediyorum. Kendi hayatımda mutlu olmaya niyet ediyorum. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Yavaş yavaş ver. Çok güzel. Aldığım her nefeste biraz daha rahatlıyorum. Biraz daha gevşiyorum. Verdiğim her nefeste tüm öfkem, tüm kızgınlığım, tüm blokajlarım, travmalarım ağzımdan çıkıyor, enerji alanımdan çıkıyor ve Yaratan'ın nuruna, Şifalanmaya gidiyor. Evrene gidiyor. Neye inanıyorsan ona teslim ediyorsun. Bütün travmalarını, bütün acılarını, bütün hüznünü. Ve niyetimizi alıyoruz tekrardan. Bütün acıyı ve hüznü neşe ve keyifle takas ediyorum. Tekrar derin bir nefes al burnundan. Yavaş yavaş ver. Çok güzel. Ve kendine odaklan. Çalışmadan yavaş yavaş ayrılıyorsun artık. Gözlerin hala kapalı. Yavaş yavaş parmaklarını oynat. Hazır olduğunda yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Belki yeni uyanmış bir çocuk gibi esneme ihtiyacında olabilirsin. Esne birazcık. Gelin. Merhaba. <laughs> Evet, belki bu çalışma sırasında kiminiz gözyaşlarınıza hakim olamadınız. Kiminiz çok üzüldüğünü tekrardan hatırladı. Ama e, orada halının altına süpürülmüş tozlar vardı sevgili arkadaşım. Onların hepsini atman gerekiyordu ki oradan geçerken o halıya, o tümseye takılma ve dümdüz yolunda eminle, güvenle, neşeyle, keyifle yürü. O yüzden o halının altındaki tozları artık kaldırman gerekiyordu senin. Bu çalışma sırasında içindeki tüm duyguları, e, yani birikmiş ve sağaltamadığın duyguları az önce sağaltmaya çalıştık. E, benim sana tavsiyem, e, aralıklarla e, her gün düzenli olarak yedi gün yap, yapabilirsin bu çalışmayı. E, veyahut da yirmi bir gün yapabilirsin bu çalışmayı, daha da güzel olur. Çünkü söz söyler, kulak duyar, zihinde inanır. Bunun minimum inanma süresi, yani zihnin inanma süresi minimum yirmi bir gündür. Ee, yirmi bir gün bu çalışmayı düzenli olarak yapmanı tavsiye ederim. Ama yapamıyorsan en azından bir yedi gün düzenli yap derim ben sana. Ee, kendi yolunu açman için ve e, sonra gözünü kapat ve kendine sor, ben bu kişiyi on üzerinden kaç affettim? bir, iki, üç, dört, beş. Sor içine, şimdi de sorabilirsin. Her çalışmadan sonra mutlaka sor. <clears throat> İlk çalışmada atıyorum on üstünden üç gelecek cevap belki. Olsun şükür, en azından üç üçtür. Ertesi gün tekrar bu çalışmayı yap. on üstünden kaç? Yine mi üç? Okey, sorun yok. Ertesi gün bir daha yap bu çalışmayı. on üzerinden kaç affettim ben bu adamı ya da bu kadını, bu insanı, bu olaydan nasıl, Yani e, kaç puan affettim on üzerinden? Bu sefer dört çıktı. Aa, güzel, ilerleme var. Devam o zaman bu e, videoları izlemeye. Aynı videoyu tekrar tekrar izliyorsun her gün düzenli olarak. Mümkünse aynı saatte, akşam yatmadan önce bile olabilir. E, on üzerinden on olana kadar, yani tamamen affettiğine ikna olana kadar e, devam etmeni tavsiye ederim. yirmi bir gün düzenli izle. Sonra bir hafta ara ver. yirmi bir gün daha gene tekrarlayabilirsin. E, kimi arkadaşın ilk çalışmada, e, ilk izlediğinde belki e, onda on affedecek. Kimisi üç günde, kimisi yedi günde, kimi yirmi bir günde. Kimi bir yirmi bir yapacak, sonra bir daha yirmi bir yapacak. Öyle e, affa geçecek. Herkesin değişiyor e, yaşadığı travmaya göre affetme süresi. Kalbe odaklan, dilde değil. Önemli olan e, kalpten, içtenlikle affetmen ki özgür olabilesin. Sevgili arkadaşım, yaşaman gereken o güzel hayat deneyimlerini alabilmen için kendin için bir iyilik yap. Ve ona çalışma e, inşallah katkı olmuştur. Yoluna ışık olsun, sana şifa olsun. E, seni hiç tanımıyorum ama kocaman kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Lütfen al, kabul et. Çünkü e, aslında hepimizin en çok ihtiyacı olan şey e, biri anlaşılmak bence gerçekten. Karşımızdaki insan tarafından anlaşıldığımızı bilmek, e, diğeri de sevildiğimizi bilmek. E, gerçekten içtenlikle sevildiğimizi bilmeye ihtiyacımız var. Ben seni çok seviyorum sevgili arkadaşım ve kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Al, kabul et. Şifa olsun inşallah. Görüşmek üzere. Eğer e, bu çalışma sana katkı olduysa, e, beni takibe alırsan, e, videoyu beğenirsen çok sevinirim. Hoşça kal.